Merhaba arkadaşlar. Toyota Auris aracımızın bu kronik olan dış yüzeyde, bu üst tarafta özellikle de güneş yanıklarını ve soluklukların giderme işlemi için şimdi biz kloroform buharı uygulayacağız şu noktalara. Görmüş olduğunuz gibi. Buralarda matlık var. Bunun giderilmesini ve farın tamamen parlatılma işlemini sağlayacağız. Daha önce de zaten çekmiştim bununla ilgili bir video. Şu şekilde far parlatma sıvımız geldi, yani kloroform ince olacak. Kloroform ince olacak arkadaşlar. Kalın zımpara olmayacak. Su zımparası olacak arkadaşlar. Şu şekilde. Şimdi öncelikle fara uygularken bu noktada önce 1200'lük, 1500'lük ve en son 2000'lik zımparalama işlemini uygulayacağız fara. Ve bu işlemden sonra da buhar ile parlatma işlemini sağlayacağız arkadaşlar. Öncelikle işleme başlamadan önce zımparamızı güzelce biz fısfısa koyduk. Islatıyoruz çünkü sulu zımpara. Farın yüzeyini de ıslatıyoruz. Islatma işlemini sağladıktan sonra ara ara zaten bu işlemi tekrarlayacağız arkadaşlar. Şu şekilde. Bakın zaten hemen güneş yanıkları ve farın üzerindeki kir çıkıyor şu şekilde. Bu şekilde arkadaşlar yaklaşık olarak şöyle ara ara da zaten üzerindeki kiri akıtın arkadaşlar fıs fıs yardımıyla. Bu işlemi yaklaşık olarak bir 10 dakika uygulayacağız arkadaşlar. 1200'lük zımpara ile. Sonrasında 1500'lük zımparaya geçiş sağlayacağız. Aynı şekilde. Şimdi farımıza biz 1200'lük zımparayı, arkasından 1500'lük zımpara ve şu an 2000'lik zımparanın uygulama işlemini sağlıyoruz arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz gibi yerde zaten fardan çıkan bu pis ve yanık doku çıktı arkadaşlar. Şimdi fara 2000'lik zımparayı da son katını uygulama işlemini sağlıyoruz. Islatıyoruz yine spreyle gördüğünüz gibi. Oval oval farın bütün yüzeyine uygulayacak şekilde. Zaten farın üstündeki beyaz bir doku çıkıyor zaten, görürsünüz. Zaten 2000'lik zımparayı uygulayınca arkadaşlar biraz parlama işlemi sağlanıyor. Pürüzsüz bir yüzey meydana çıkıyor. Görüyorsunuz. Şimdi bu işlemden sonra da zaten buhar işlemini uygulayacağım. Buhar işleminde de zaten sizlere püf noktalarını söyleyeceğim. Bazı yapan arkadaşlar olmuş ama sorun yaşamışlar. Bununla da ilgili sizlere bilgi paylaşacağım buhar işlemini uyguladığım zaman.
Şimdi zımparalama işlemimiz bitti arkadaşlar. Farın kurulama işlemini sağladık. Gördüğünüz gibi mat bir yapıya sahip oldu. Ama pürüzsüz oldu görmüş olduğunuz gibi. Burada şimdi en önemli işlem arkadaşlar, bu farın bu ara kısımlarında herhangi bir ıslaklık kalmayacak. Tamamen farın kuru olması lazım. Yoksa buhar cama tutunmuyor ve parlaklığı sağlamıyor. Şimdi biz kurutma işlemini sağladık. Buharı uyguluyoruz arkadaşlar. Yakından sizlere göstereyim. Görmüş olduğunuz şekilde pürüzsüz bir yapıya sahip oluyor. Şimdi görmüş olduğunuz şekilde parlatma işlemimiz bitti arkadaşlar. Fabrikadan çıktığı gibi oldu şu anda. Yapmak isteyen olursa yorum atsın, yardımcı olurum. Gerekli bilgiyi paylaşırım. Kanalımı da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Teşekkürler, kolay gelsin.